Uygur Özerk Bölgesi Parti Komitesi'nin resmi web sitesi Tanrıdağ'a göre Uygur Özerk Bölgesi Hükümeti Pekin'de Sincan'la ilgili konular adlı dokuzuncu basın toplantısını düzenledi. Çinli yetkililer basın toplantısında Birleşik Krallık'taki Uygur yargısını yasa dışı varlık, Dünya Uygur Kongresi'ni terör örgütü ve toplama kampı tanıklarını aktör olarak kınadı. Uygur Özerk Bölgesi Hükümeti'nin sözcülerinden bir tanesi Doğu Türkistan'da soykırım ve zorla çalıştırma olmadığını iddia etti. İngiltere'nin Londra kentinde kurulan bağımsız bir Uygur mahkemesi dört altı Haziran tarihleri arasında duruşma yapılacağını duyurmuştu. Gözlemciler Çin hükümetinin ifade duruşmasından birkaç gün önce özel bir oturum düzenlenmesinin ve Uygur yargısına yasa dışı bir varlık olarak yönelik saldırılarının Çin hükümetinin duruşmadan derinden şaşkına döndüğünü gösterdiğine inanıyor. A B D hükümeti, Kanada, Hollanda, İngiltere ve Litvanya parlamentoları Çin'in Uygurlara yönelik politikalarını soykırım ve insanlığa karşı suç olarak ilan etmişti. Geçtiğimiz birkaç yıl içinde Doğu Türkistan'da hayatın her kesiminden milyonlarca insan sözde sosyal istikrar ve asayiş bahanesiyle keyfi tutuklamalarla karşı karşıya kaldı. Aynı zamanda birçok Uygur kadrosu da keyfi suçlamalarla Çin Komünist Partisi'nde sadakatsizlikten içeri alındı. Son gelen habere göre Çin'in soykırım eylemlerinde önemli katkıları bulunan Çinli kadro ve polis kuvvetleri için yirmi Mayıs'ta Urumçi'de bir ödül töreni düzenlendiği öğrenildi. Çin'in yayın organı Tanrıdağ ağında yirmi bir Mayıs'ta çıkan haberlere göre Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Partisi Komitesi Sekreteri toplantıda konuşma yaparak kötü ve karanlık güçlere yönelik baskıyı Xinjiang'ın istikrarı için önemli bir görev olarak nitelendirdi. Analistler karanlık ve kötü güçlerle mücadele olarak adlandırılan bu gibi siyasi sloganlı hareketlerin aslında Çin Komünist Partisi karşıtı gruplardan kurtulmanın en kolay bahanesi ve yasal yolu haline geldiği ve Çin'in Doğu Türkistan'daki milli kadroların çeşitli suçlamalarla görevden alınması ve hapse atılmalarına neden olduğunu özellikle halk arasında etkisi olan yönetici kadroların hedef alındığını kaydetti. Voice of America'nın haberine göre A B D'li bir senatörün Çin'in zorla çalıştırmayla ilgili deniz ürünleri ithalatını yasaklamak için Çin rekabet yasasını değiştirmeyi planladığını bildirdi. Habere göre A B D Senatosu Finans Komitesi Başkanı geçen yıl Ticaret Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı tarafından yayınlanan ortak bir rapora dayanarak A B D İnovasyon ve Rekabet Yasası'nda bir değişiklik olarak deniz ürünleri maddelerini tanıtmayı planladığı ve meclise yasa teklifi sunacağını açıkladı. Açıklamada Çin'e ait olan ve Çin bayrakları taşıyan balıkçı gemilerinin dünya çapında hareket halinde olduğu Çin'in zorunlu çalıştırmayı balıkçılık endüstrisinde de uyguladığı ileri sürüldü. A B D'li senato üyesi senatonun tasarıyı bu hafta geçirmesinin beklendiğini söyledi.
Kanada ile Çin arasındaki gerilim tırmanıyor. Kanada'nın Alberta eyaletinde hükümet, Çin hükümetiyle bağlantıları olan üniversitelere ortaklıklarını durdurmaları talimatı verdi. Kanada'nın Alberta eyaleti İleri Eğitim Bakanı yaptığı açıklamada eyaletin dört kapsamlı akademik ve araştırma üniversitesinden Çin hükümetiyle bağlantılı ortaklıkları durdurmalarını ve ilişkilerini gözden geçirmelerini istedi. Hükümet olarak ortaklıkların Çin ordusuna ve istihbaratına yardımcı olacağından endişe duyduklarını ifade eden bakan, talimatın eyaletteki dört üniversiteye gönderildiğini söyledi. Kanada bu yıl yirmi üç Şubat'ta federal parlamentodaki oylamada Çin'in Uygur Türkleri ve Müslüman azınlıklara karşı uygulamalarını soykırım olarak ilan etmişti. Belarus'un başkenti Minsk'ten Barcelona'ya giden bir uçak Fransa hava sahasına girme izni alamadığı için geri dönmek zorunda kaldı. Belarus Dışişleri Bakanlığı sözcüsü Fransa'nın bu kararını hava korsanlığı olarak nitelendirdi. Polonya Hava Seyrüsefer Hizmetleri Ajansı sözcüsü Reuters'a yaptığı açıklamada uçağın pilotuna Fransız hava sahasının engellendiğine ve girişte sorun yaşayabileceğine dair bilgi verdik. Bunun üzerine dönme kararı aldı dedi. Avrupa Birliği, Belaruslu gazeteci Roman Protasevich'in gözaltına alınmasını kınayarak yeni yaptırımlar uygulanması ve bu ülkeye ait havayolu şirketlerine A B hava sahasıyla havaalanlarını kullandırmama kararı almıştı.